Merhabalar, Esen Güzel'le Güzel Hayat YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı takip ettiğiniz, arkadaşlarınıza önerdiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. İsteklerimizi elde etmenin yollarından bahsettiğim kanalımda sizlere aradığınız aşkı, ruh eşinizi bulmanın yollarını anlatacağım. Ruh eşi nedir? Nasıl bulunur? Ruh eşi aranıp bulunabilen bir şey midir? Hatta birlikte bununla ilgili bir mektup yazacağız. Haftaya da ruh eşi çağırma meditasyonu yapacağız. Ruhları birbirini anlayarak tamamlayan, aynı frekansta, aynı enerji alanına sahip insanlara ruh eşi diyebiliriz. Ruh eşlerinin en belirgin özelliği birbirlerini tamamlamalarıdır. Peki karşı tarafın bizim ruhumuzu tamamladığını nereden anlarız? Bunu anlamak kolay mı? Evet, hem çok kolay hem de çok zor. Çünkü önce sizin kendinizi, ruhunuzu çok iyi tanıyor olmanız gerekiyor. Siz kendi ruhunuzu iyi tanırsanız ruh eşiniz karşınıza çıktığında mutlaka hissedersiniz. Tensel çekimle ruh eşliğini birbirine karıştırmamak gerekiyor. Demek oluyor ki ilk karşılaştığınızda aranızda bir çekim olur. Ancak karşınızdaki kişinin ruh eşiniz olup olmadığını zamanla ruhunu tanıyarak anlarsınız. Yeryüzünde her insanın mutlaka bir ruh eşi vardır. Bazıları ruh eşleriyle karşılaştıkları zaman bunun farkında olmadan arayışlarına devam ediyor. Bazıları da fark ederek onunla birlikte keyifli ve mutlu bir yaşamda yol alıyor. Peki ruh eşinizi nasıl tanıyacaksınız? Ruh eşinizle karşılaştığınız zaman içinize kelimelere dökmekte zorlandığınız büyük ve güçlü bir his gelir. Aynı zamanda içinizde onu bir yerlerden tanıyor hissi oluşur. Birbirinizi çok iyi anlarsınız. Hatta üçüncü bir kişinin anlattığı bir konu üzerine aynı anda aynı yorumları da yapabilirsiniz. Ruh eşinizin yanında kendinizi güvende hissedersiniz. Size güven vermeyen bir insan ruh eşiniz olabilir mi? Elbette ki olamaz. Ruh eşinizle karşılaştığınız zaman içinizi muhteşem bir huzur ve güven duygusu kaplar. Yanından ayrılmak istemezsiniz. Aranızda oluşabilecek negatif duyguları, olayları da birlikte aşabileceğinize inanırsınız. Zaten ruh eşleri negatif olayları çok çabuk aşarlar. Aynı anda birbirinizi arama isteği oluşur. Zihinleriniz birbirine bağlıdır çünkü. Ruh eşiniz size baktığında ruhunuza dokunur. Onun için sürekli onunla göz göze gelirsiniz. Başka insanların sizi yargıladığı veya uyardığı kusurlarınız ruh eşinize çok doğal gelir. O sizin bu özelliklerinizi yargılamaz, hatta sever. Sizin için de aynı şey geçerli. Normal şartlarda katlanamayacağınız bazı davranışlar onda fark etmediğiniz davranışlar haline gelebilir.
Ruh eşinizle beraberseniz onsuz bir hayat düşünemezsiniz. İyi günde, kötü günde hep yanında olmak istersiniz. Şimdiye kadar ruh eşinizi tanımanız için 11 tane özellikten bahsettim. Peki ya aşk? Aşk yok mu? Var elbet. Tüm bu özelliklerle birbirleriyle uyum içinde aranızda muhteşem bir aşk olur. Sizinle uyum içinde öğrenerek, gelişerek aynı yolda geleceğe yürüyen aşıklar olursunuz. Peki aşk gelince akıl gider diye bir kanımız var. Ruh eşimizi bulduğumuzda aklımız gider mi? Bence genel anlamda hayır. Çünkü ilk aşık olduğunuzda bulutların üzerinde uçarken aklınızı kullanmayı bırakabilirsiniz. Ben ruhun gerçek doyuma ulaşmasıyla beden ve akılla birleşerek bütünü oluşturduğuna inanıyorum. Ruh eşinizle karşılaştığınızda onunla çıktığınız yolda beden ve aklınızla bir bütün oluşturduğu o an var ya, işte o an her şeye bedeldir. İşte o an değmeyin keyfinize. Konunun başında söylediğimi tekrar etmek istiyorum. Çünkü çok önemli. Ruh eşinizi arama yoluna girmeden önce kendinizi tanıyın. Ruh eşi arayışı kendini eksik hissetmenin bir sonucu değildir. Bugüne kadar yaşadığınız ilişkilerde hep birbirine benzer insanlarla benzer sorunlar mı yaşadınız? Önce onları tamir edin, geçmişinizi şifalandırın. Kendinizde düzeltmeniz gereken davranışlar varsa onları düzeltin. Siz kendinizi yeteri kadar tanıdıktan sonra bir yol arkadaşı bulduğunuzda ruh eşinizle yol güzelleşir. Güçlü paylaşımlarla hayat yolu daha anlamlı hale gelir. Diyelim ki siz bir ilişki yaşıyorsunuz. Az önce saydığım özelliklerin 2-3 tanesini paylaşıyorsunuz. Hatta sürekli ilişkide zarar görüyorsunuz. İlişkiyi düzeltmeye çalışıyorsunuz. Aman lütfen bırakın kalsın. Siz batık maliyet paradigmasına kapılmışsınız. Geçenlerde bir konuyu araştırırken tesadüfen karşıma çıkan batık maliyet etkisi makalesini okudum. Bu Gökben Bayramoğlu tarafından hazırlanmış çok ilgimi çeken bir araştırma makalesiydi. İçinde farklı ülkelerde, farklı yıllarda yapılan araştırmalar var. Mutsuz bir ilişki içerisinde olan kişilerin ilişkiyi bitirmek ya da ilişkiye devam etme seçeneği arasında seçim kararlarını incelemişler. Araştırmacılar, kişilerin zaman ve emek harcadıkları ilişkilerde batık maliyet etkisinde kaldıklarını ve zaman harcadıkları ilişkiler için daha fazla zaman harcamaya istekli olduklarını ortaya koymuş. Buradaki insanların gerekçesi de kaynakları israf etmemekmiş. Literatürde batık maliyet etkisinin belirli bir yatırım düzeyinden sonra etkili olduğu ve vazgeçmek için artık çok geç şeklinde bir duyguya neden olduğuna dair empirik kanıtlar bulunmuş.
Bu etkiye kapılan insanlar farkında olmadan geçmiş kararların mahkumu oluyorlar. Bu çalışmanın amacı da farkındalığın geliştirilmesine katkı sağlamakmış. Eğer siz de batık maliyet paradigmasına kapıldıysanız 10 kat fazla zarar edersiniz. Uzmanlar bir konuda yanlış yaptığınızı hissettiğiniz anda orada bırak, kurtarayım diye bakmayın. Kurtarmak için daha büyük maliyetleri göze almayın diyorlar. Sıra ruh eşinizi bulmak için evrene bir mektup yazmaya geldi. Gece saat 23-24 arasında bu mektubu yazmanız gerekiyor. 23'ten önce, önceki videolarımda bulabileceğiniz transandantal meditasyonu veya meleklerle meditasyonu yapmanızı tavsiye ediyorum. Meditasyonun ardından eşinizde olması gereken özellikleri tekrar düşünün ve elinize beyaz bir dosya kağıdı alın. Beyaz kağıda kurşun kalemle evrene hitaben bugüne kadar sizi karşılaştırdığı tüm iyi, güzel yürekli insanlar için minnettarlığınızı belirtin. Ardından ben hayatımda merhametli, beni anlayabilecek, beni yargılamayacak pozitif bir insan istiyorum. O insandan, kendi ruh eşinizden ne bekliyorsanız, hangi özelliklerin olmasını istiyorsanız hepsini bembeyaz kağıda güzel güzel yazın. Mektubun üstüne tarih atın, altına da saygı ve sevgiler sunarak imza atın. Mektubu tamamlayıp kırmızı bir kurdeleyle bağlayın. Sonra onu çok kullanmadığınız üst bir dolaba ya da rafa yerleştirin. Evrene güvenin. Mutlaka ama mutlaka karşınıza o beklediğiniz insanı çıkaracak. Tamamen inandığınız zaman o insan sizi bulacak. Evrene mektubu gönderdiğiniz için artık hiçbir şüpheye düşmeyin. Çünkü evren halleder. Evet, önümüzdeki haftada ruh eşini çağırma meditasyonu yapacağız. Şu ana kadar anlattıklarımı beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Bugüne kadar kanalımı takip ettiğiniz, beğendiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. İsteklerinizin tezlikle bütünün ve sizin hayrınıza gerçekleşmesini dilerim. Güzel ve esen kalın.